Senaryoyu ilk okuduğumda ilk dikkatimi çeken şey herkesin karakterinin çok net bir şekilde verilmiş olmasıydı. Yani kimse ya siyah ya beyaz değildi. Sadece iyi ve sadece kötü karakterler olarak ayrılmamıştı. Bu beni çok heyecanlandırdı. Bana göre insanı insan yapan en önemli eylemlerden biri çalışmak ve insanın sevdiği işi yapabilmesi de çok değerli bir şey bu yüzden. Çocukluğumdan beri oynamak benim için çok önemli ve galiba bu işi de bu yaşa gelip halen rahat rahat oyun oynayabilmek için seçtim. Neşe, Elvan'ın hem savunma hem de saldırı sistemi. Üzüleceği zaman bunu neşeyle kapatabilir, mutlu olmak için kendini zorla neşelendirip hakikaten de neşelenebilir. Samimiyet ve neşenin bir araya gelişi bence insanlar için önemli, güzel bir şey. Zorlanmadım. Daha önce Ege şivesi çalışmıştım. Birazcık da yarı olarak müzisyen olduğum için o yukarıda biten ses tonlarını falan iyi bildiğim için zorlanmadım. Öksüz insanlar hayata genelde 1-0 yenik başlarlar. Bence Elvan buna karşı o güçlü duruşuyla çok net bir tablo çiziyor insanlar karşısında. İllüzyonla dolu bir dünyada dürüst olmak da deli doluluktur <laughs> bana göre. İlk başlarda Elvan'ı kurarken, temelini oturturken her şeyi bir neşe üzerinden almaya çalıştım. Daha fıkır fıkır bir kadın yaratmaya çalıştım. Onu çocukluğundan yarattım. Kocaman Rabbim, benim yine kafam karıştı gari. Yani ben çok inek bir oyuncu olduğum için <laughs> genelde evde her şeyi çalışıp iyice sabitleyip öyle gelirim. Ama bazı komedisi daha yüksek olan sahnelerde bilerek çalışmadan geliyorum. Çünkü sahnede karşımdaki oyuncunun vereceği tepkiyle şekillensin istiyorum benim yapacağım şey. Bu daha çok hoşuma gittiği için bazı sahneleri hiç çalışmayabiliyorum.